Evet sevgili altmış bir saat nokta com ve altmış bir saat T V izleyicileri, bugün AK Parti Trabzon eski İl Başkanı, Karadeniz Bölge Koordinatörü ve Artvin İl Sorumlusu Sayın Haydar Revi e, ayağının tozuyla iş yerimizi ziyaret etti. Yoğun gündeminde bize zaman ayırdı. Biraz zamanımız kısıtlı. Hızlıca e, Trabzon gündemini, Artvin gündemini ve Türkiye gündemini kendisiyle değerlendireceğiz. Bakalım e, Trabzon'daki yaşadıkları, ayrılırken yaşadıkları, Artvin'de yaşadıkları ve Türkiye gündemiyle ilgili değerlendirmeleri neler? Şimdi söz Haydar Revi'de.
Karadeniz Bölgesi koordinatörüyüm ben. E, ama şey o dönem içerisinde, kongre süreci içerisinde hem ilçe kongreleri hem il kongresi süreci sürecinde Artvin'e e, baktım. Ve şu anda e, yeni e, teşkilat başkan yardımcılarımızın ekipleri, yeni ekipler açıklandı. Biliyorsunuz ben teşkilat başkanlığındaki görevim devam ediyor. E, üç milletvekilimizin de teşkilat başkanlığında görevi var. Eski milletvekilimiz Ayşe Sula Köseoğlu'nun da yerel yönetimler başkanlığında görevi var. E, iki hafta önce teşkilat başkanımız video konferansla bizleri topladı ve e, yeni döneminin e, yeni görevlendirmeleri açıkladı. Yeni, yeni dönemin çalışmaları hakkında da gerekli talimatları verdi. bir Haziran'dan sonra artık sahada olmamız talimatı verildi. Çok teşekkür ediyorum. Ben beş Ocak'ta Ankara'ya çağrıldım. Teşkilat Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Erkan Kandemir Başkanımız görev değişikliği olacağını söyledi. Ve oradaki yaptığımız o görüşme, görev değişikliğiyle ilgili görüşme iki dakika sürdü. Madem ki biz her zaman partimiz bize ne görev verirse onu yaparız diyoruz. O anlayışla e, yeni görevimizi e, kabul ettik. Hem yeni görevimizi sürdürürken diğer taraftan da e, il başkanlığı görevimizi devretmek için gerekli çalışmaları yaptık. Büyük kongre hazırlıklarını yaptık. E, sonrasında da arkadaşlarımıza e, devrettik. Ben Trabzon'da yaşayan birisiyim. Uzun süredir bu şehirde yaşayan birisiyim. Şehri biraz tanıma imkanım oldu yaptığım işler gereği ve uzun süredir burada yaşıyorum. Dolayısıyla şehri iyi takip ettiğimi, analiz ettiğimi düşünüyorum. Ama diğer taraftan biliyorsunuz ben iki bin on dörtte Ortahisar ilçemiz kurulduğunda Ortahisar Belediye Başkan aday adayı oldum.
Evet.
Olmadı. Daha sonra kısa bir süre sonra da il başkanlığı görevi verildi. altı yıldan fazla İl başkanlığı görevini yürüttüm. Trabzon'daki en uzun süreli görevdir bu. Türkiye'de de belki sıralamada önemli bir zaman dilimidir. Ya ve çok hareketli bir dönemdi. Zaten partimiz kurulduğu günden bugüne kadar hep hareketli oldu ama bizim dönemimizde tabii beş tane seçim yapıldı. on beş Temmuz hadisesi yaşandı. Ee, Genel Başkanımız, kurucu Genel Başkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın dışında da genel başkanlarla E, çalıştım ben. İl başkanlığı görevinin devam edeceği yönünde e, talimat geldiği için genel başkanımızdan, cumhurbaşkanımızdan benim bir aday adaylığım, adaylığım söz konusu olmadı. Şimdi de böyle bir görevim var. Ama tabii ben zaten belediye başkanlığı aday adayı oldum. Orada bir bir arzum olmasa o adaylığım, o aday adaylığım söz konusu olmazdı. E şimdi de gelinen noktada bu bana çok söyleniyor. Sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi artık geldi zamanı geçti diye, ama ben tekrar söyleyeyim.
Evet.
E, zamanı gelmiş olsaydı, burada yazılı olsaydı e, zaten e, o görev e, verilmiş olurdu. Ama tabii elbette e, öyle bir şey, e, öyle bir görev beklentisi e, olmasının doğal olduğunu düşünüyorum. E, ben tabii biraz önce siz de ifade ettiniz, bu konuda görev anlayışı olan birisiyim.
Evet.
Mütevazi e, davranmak e, durumundayım. Böyle bir yapım var ama böyle bir görev e, zamanı gelmişse e, böyle bir görevi de hak ettiğimi düşünüyorum yani. Muhakkak genel merkezimiz, yani ben bunu her zaman söylüyorum, otuz beşinci yılımı çalışıyorum, özel sektörde çalışıyorum. Ömrüm çalışmakla geçti ama geldiğim günden beri söylüyorum. Gerçekten Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız, kurucu liderimizin parti hiyerarşisi, parti disiplini, organizasyon içerisinde her şey var. Dolayısıyla hiçbir boşluk bırakılmaz. Ne zaman ne şekilde davranılacağı hep belirlenmiştir. Burada mesela biz İl Genel Meclisi Başkanı iken, evet iki bin on bir yılında siz yeni seçildiniz, İl Genel Meclisi Başkanları istifa etmeyecek, görevine devam edecek denilmişti. Evet. Ve o dönemde istifa eden arkadaşlarımız, yani istifa edin size aday göstereceğiz denilenler dışında e, aday adayı olamamıştı. Daha sonraki dönemlerde de mesela benim için işte gazetelere manşet yapıldı. İşte Haydar Revi Büyükşehir Belediye Başkanı'yla işte sorunlu çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istiyordu. İşte olmayınca böyle davranıyor gibi manşetler oldu.
Evet, evet.
E, alakası yok.
Aylarca da
Alakası yok çünkü otuz bir Mart iki bin on dokuzda yapıldı seçimler. Halbuki e, iki bin on sekizin Ekim'inde benim il başkanlığı görevine devam edeceğim talimatı zaten gelmişti.
gelmişti.
Yani böyle bir şey zaten olmadı. Burada yaşanan tartışmalar yaşanıyor tabii. E, parti binamızda yaptığımız toplantılarda da e, tartışmalar yaşanıyor. Bazen toplantılar saatlerce sürüyor. Toplantıların tabii e, şey kısım kısım oluyor. Bir gündeminiz oluyor. İşte bu gündemden birisi şehir. Şehirde ne yapılacak? Öyle ya biz e, yedi Haziran sonrası iki bin on beşte bir Kasım öncesi biliyorsunuz çok iyi bir hazırlık yaptık. Burada tabii hem biz il yönetimi olarak aday adaylarımız adaylarımız olarak ve özellikle Süleyman Soylu Bakanımızın o dönemdeki işte Trabzon Milletvekilliği bir Kasım öncesi biliyorsunuz çok geniş bir sunum yaptık şeyde iki gece cephanelikte çok geniş sunum yaptık ve o projeleri hala konuşuyoruz.
Evet.
Bunlar bizim kendi başımıza burada bir odada oturup kararlaştığımız projeler değildi.
Son dönemde tabii e, e, milletvekillerimizle ilgili e, bazı e, e, aksaklıklarımız oldu. Bunu genel merkezle de paylaştık. Yani sonuçta bizim milletvekillerimiz başka illerde de görevleri var. İşte teşkilat e, başkanlığında görevleri var.
Evet.
Şimdi e, şey e, Ayşe Sula Köseoğlu milletvekilimiz değil, eski milletvekilimiz, onun da bir görevi var ama milletvekillerimizin buralarda da görevleri var. Dolayısıyla biz yaptığımız kongrelerde siz de şahitsiniz. Çoğu zaman milletvekillerimiz kongrelere katılamadı. E, katılamayınca, katılamayınca, e, katılamayınca organizasyonlara katılamayınca siz de soruyorsunuz, vatandaş da soruyor.
Buradaki organizasyonlara katılamıyorlardı, evet. Nerede vekiller?
Ve şunu söyleyeyim, yani bir ilçeye, bir ilçeye bir milletvekilimizin e, beş defa gitmiş olması, bir ilçeye bir belediye başkanımızın beş defa gitmiş olması ya da il başkanının, il teşkilatının gitmiş olması diğerlerinin boşluğunu doldurmuyor. Yani ilçedeki e, insanlar, insanlar, yani insanlar hayır gelse bile bir vekil üç defa gelse bile onu ona kanaat getirmiyorlar.
Şey diyorlar, bir vekil bile gelmedi.
Yani o ilçeye, o bölgeye milletvekili de gidecek, her milletvekili de gidecek, her, her belediye başkanı da gidecek, işte ne bileyim il teşkilatı da gidecek.
Genel merkeze bunu dediniz mi?
E tabi bu istenen bu.
Şu an format değişecek.
Trabzon, Trabzon, Trabzon böyle bir şehir. Partimizde görevli olan bir kişinin bir yere yaptığı ziyaret diğerinin orayı ziyaretini düşürmüyor. E, böyle bir durum var. Dolayısıyla bu organizasyonun çok iyi e, yapılması gerekiyor. Bu görev varsa, yani birkaç görev varsa birkaç görevi yapmak için e, daha fazla zaman ayırmak gerekiyor. Ben il başkanımıza da, Sezgin Mumcu başkanımıza da havaalanında beklerken eşi hanımefendiyle bilgi, birlikte orada sohbetimizde söyledim. Bunu dedim şey, e, ya ne olacak, ne gidecek diye gözünüzde e, sakın ha büyütmeyin ama bir şey olacak. Artık dört saat, beş saat evde olacaksınız. Belki bazen daha az olacaksınız. Bu böyle bir iş diye söyledim yani. Kendi içimizde yaptığımız toplantılarda gerçekten hararetli e, toplantılar oldu. Bütün meselelerin konuşulduğu toplantılar oldu. İstifa hareketi e, bu bizim yaptığımız bir şey değil. Hiç bu dönemde yapılan bir şey değil. Yani e, istifa e, şantaj anlamında bir istifa falan böyle bir şey söz konusu değil. İstifa eden, istifa edenler olmuştur.
Evet.
E, e,
Yani eden mi oldu, edeceğini söyleyen.
yok yok, hayır hayır. İçerisinde bulunduğumuz dönemde işlerinin yoğunluğu nedeniyle şehri terk etme sebebiyle istifa eden arkadaşlarımız olmuştur. Ayrılmış, partideki görevim sona ermiş birisi değilim.
Evet.
Yani e, sonuçta şu anda teşkilat başkanlığında görevi olan e, birisiyim. E, Ankara'da toplantılara katılan birisiyim. E, bunun ne anlama geldiğini bilen birisiyim.
Biz e, hiç e, e, bir tekzip yapmadık altı yılı geçen e, il başkanlığı dönemimizde. Çünkü genel merkezi takip, takip ettik, sizleri takip ettik, ona göre açıklamamızı yaptık. Ama biz şunu da hiçbir zaman yapmadık. Ya bakalım birileri ne der de ona göre sahip çıkalım. Bunu Berat Albayrak Bakanımız döneminde hepsinde yaptık. Bunu milletvekillerimize de kim olursa yaptık.
Anında reaksiyon gösterdi.
Burada da e, reaksiyonumuzu gösterdik. Ben tabii işin bu kadar e, e, gündem olacağını açıkçası düşünmedim yani. Sonuçta o yönde de bir açıklama yaptık. Sonuçta açıklamayı yapan kim yani?
Evet.
Konuşulmaması gereken birisi bu. Evet. Ha, geçmişte şöyle olmuştur, böyle olmuştur. Devlet geçmişte bazı insanlara görev vermiştir. Ondan sonra görev e, hakkıyla kullanılmamıştır ya da sonrasında bazı şeyler olmuştur. Devlet de ondan sonra kapısını kapamıştır. Kaldı ki bu konuşan kişi bilmem nereden konuştuğu belli değil. Abartılı bir şekilde e, bu, bu, bu kadar da e, konuşulacağını, bu kadar da gündem olacağını düşünmemiştim. Hiç e, dikkate alınmaması gereken bir şey. Her e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da bu konuda tavrını koymalıydı. Sen kimsin ya? Nereden konuşuyorsun? Sen öyle bir şeyin varsa gel, gel, yargılan. Varsa cezan varsa çek. Yoksa ha ondan sonra normal bir vatandaş ol. Konuşmaya hak eden birisi ol, ondan sonra konuş. Yani ben bu kadar e, meselenin ileriye gideceğini de hesaplamamıştım. Gitmesinin de doğru olmadığını söyledim. Açıklamamızı da yaptık. Süleyman Soylu Bakanımız Trabzon'umuza çok büyük emeği olmuştur. Hala devam ediyor. Ee, biz de beraber çalıştık. Ne kadar katkıları olduğunu bize, şehrimize, partimize ne kadar katkıları olduğunu şahit olan birisiyim. Binamızın, teşkilatımızın bir masrafı var.
Evet.
Bu gerçekten ciddi bir masraf ve bu masrafı biz e, genel merkezimizden de bir destek geliyor. Ama diğerini e, yöneticilerimizle karşılıyoruz.
Evet.
Yöneticilerimizin gücüne göre karşılıyoruz. Bu dönem içerisinde, benim görev yaptığım dönem içerisinde, öncesinde veya şu anda partimize çok ciddi destek veren, partimizde görev yapan arkadaşlarımız var. Tabii biz öyle bir dönemde e, görevi devrettik ki kongre süreci.
Evet.
Kongre süreci, bak tekrar söylüyorum bunu size daha önce de ifade ettim. Kongre süreci seçim sürecinden daha zor bir süreçtir.
Evet.
Yani seçim sürecinden daha zor bir süreçtir. Kaldı ki bu kongre süreci salgın hastalıktan dolayı çok uzadı. Bu süre içerisinde e, partimize destek olan arkadaşlarımıza, parti içi parti dışı hepsine e, huzurlarınızda hazır sormuşken teşekkür ediyorum. Ama biz tabii e, öyle borç falan vesaire bırakmadık. Yani sonuçta yaptığımız kongrelerin e, Ödemelerini de yaptık. Diğer ödemeleri de düzenli bir şekilde yaptık. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. İdari Mali İşler Başkanımız Mustafa Usta'ya da bir kez daha e, teşekkür ediyorum. Ama o devir teslim esnasında o dinamizm içerisinde elbette yeni kongreler yapıldı, il kongresi yapıldı, başka e, harcamalar yapıldı, şu anda da yapılıyor. E, parti binamızın, teşkilatımızın çok ciddi bir harcaması vardır. Sadece buna il olarak bakmayın, yani Ortahisar olarak bakmayın, ilçe, ilçeler olarak da bakın.
Evet.
Biz e, bir iş karşılığı kimseden bir kuruş para almadık yani. Şehrin altyapısı yenileniyor. Bunun getirdiği zorluklar var. Bir de tabii toplu araçlar, toplu ulaşım araçları daha az kullanılıyor ama şu anda Trabzon'da yazın e, Trabzon'a gelen otuz bin kiralık araç trafikte değil. Üniversite e, çok az kişi e, çok az kişi yüz yüze eğitim yapıyor.
Faaliyet.
Diğer taraftan da yabancı turist, yerli turizm konusunda e, şey yok. Ama trafiğimiz e, sıkıntılı durumda. E, bazen ben de şehire e, gelirken, buralara gelirken o trafiğin çok sıkışık olmadığı saatleri gözetlemek durumunda kalıyorum. Dolayısıyla hızlı bir şekilde hem Kanuni Bulvarı'nın tamamlanması gerekiyor hem de diğer işlerin hızlı bir şekilde tamamlanması gerekiyor. İş çok e, yayıldı. Altyapıyla ilgili e, firma da işte e, belediyemiz de e, ilgili birimler de çok yoğun çalışıyor ama bütün şehire yayıldı. Dolayısıyla hızlı bir şekilde toparlanması gerekiyor. E, diğer taraftan da tabii konuştuğumuz e, projeler var. İşte Kanuni Bulvarı gibi, e, şehri e, geçecek olan bir üçüncü tünel gibi.
Evet.
Diğer işte e, ya hayır, ben görüşümü ben görüşümü net olarak söyleyeyim.
Şimdi rafa kaldırıldı diyorlar ama sizin döneminizde mi? Çünkü bizim bildiğimiz kadarıyla siz yapılsın diyorsunuz. Vekiller yapılsın diyor. E, Bakan Bey de yapılsın demişti. Karayolları Genel Müdürü de yapılsın diyor. Niye yapılmıyor?
Biz net ben net olarak
Biz her sabah trafik çekiyoruz. Yani ta Moloz'dan başlıyor Şana'ya kadar biz trafik.
net olarak sonuçta net olarak e, şunu söyleyeyim. Sonuçta bizim şu anda e, Samsun Sarp yolu sahilden geçiyor ve bu Trabzon şehir merkezinde tabii çevre yolu e, yapıldıktan sonra işte Kanuni Bulvarı tamamlandıktan sonra ayrı konuşmak lazım ama şu anda geliyor tünellerin burada e, kilitleniyor. Tamamlananlar da var yani sonuçta şimdi işte yıllardır konuşulan işte Akyazı e, statı, işte şehir hastanesi ve benzeri birçok birçok e, e, işte çözülenleri var, devamı var, yatırım adası gibi büyük projelerimiz, işte havalimanı gibi, de, demiryolu gibi.
Evet. Evet.
Bunların hepsi e, devam ediyor ama bizim şöyle bir durumumuz da oldu son dönemde. Çok fazla proje ürettik.
Evet.
Çok fazla proje üretince de zaman uzuyor. Bir şekilde bu şehrin altına girilmesi lazım. E, şehir çok sıkışık.
İnanılmaz derecede sıkışık. Zaten şehrin altına girildiği zaman e, Maraş Caddesi de e, kapalı olur, başka caddeler de kapalı olur. Yani insanlar şehrin üstünde olur. Bir yere gideceği zaman iner altına, araçlar, toplu taşıma araçları, kendi araçları orada olur. E, o şekilde rahatlıkla bu sorun çözülebilir. Trabzon bunun için müsait bir şehirdir. Bu uzun vadeli belki bir çözümdür ama çok da zor bir çözüm değildir. E, dolayısıyla artık şehir merkezinde bir takım e, şey insanların yaya gidebileceği çözümler üretilmeli. Artık eskiden hani bir yük taşıma olurdu. Bir alışveriş yapardınız, taşırdınız. Şimdi hiçbir şey kimse taşıdığı yok. Herkes eve, her şey eve geliyor. Dolayısıyla sadece yürüme engeli olanlara yönelik bir takım işte e, yürüme yolları, e, yürüyen yollar falan gibi bu böyle ya da işte basit raylı sistemler gibi şeylerle bu şehrin içerisine artık böyle e, ne bileyim işte e, yani tartışılmaması gerekiyor. Bu şehrin içerisi artık yaya açılması gerekiyor. Yani bizim konuştuğumuz Maraş Caddesi dediğimiz e, caddenin e, e, sorunlu, sıkışık olan <laughs> boyunun ne kadar, uzunluğunun ne kadar olduğunu da biliyoruz yani sonuçta. İnsanlar biraz bu şeyden böyle bir yürüme alışkanlığımız olmalı. Hatta biraz sahile kaydırılmalı işte yürüyen merdivenlerle ya da başka çözümlerle ya da şehrin altına inerek. Bunların artık yani şehir içerisinde aracın olmaması lazım. Dünyada o kadar çok örneği var ki yani.